Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Steam Cadılar Bayramı indirimi ile ilgili konuşacağım. Oyunlara bakacağız. Bir inceleme videosu çekeyim dedim. Bakalım neler varmış. Inside, bu oyunu oynamadıysanız oynayın. Ben de oynamadım gerçi de bunun diğer oyununu oynamıştım. Neydi o? Inside değil de diğeri yani. Inside'ı ben de oynamadım daha da. Firmanın diğer oyunu ya neydi? Ha, Limbo, aynen Limbo'yu oynamıştım. Limbo da bayağı güzeldi de bu Inside'da oynayacağım. Kütüphanede var aslında. 10 liraya inmiş bence, almadıysanız alabilirsiniz arkadaşlar. Biraz eski ama bence 10 lirayı hak ediyordur. Ben oynamadım ama oynayacağım bir ara. Nasıl bir oyun? Geç bunu. Ha, Don't Starve'ın ek paketi güncellenmiş. Fiyatı güncellenmiş indirimde yani. Bence bu da alınabilir. Eğer bu paket yoksa sizde. Bende varmış zaten. Ha, bu Don't Starve Together mı direkt indirime girmiş? Ha, tamam. Yani arkadaşlarınızla eğlenceli bir oyun. Oynamak isterseniz alabilirsiniz. 8 lira bence. 8 liraya düşmüş. Bence 8 lirayı hak eden bir oyun. Ha, bu oyunu ben de görmüştüm. Bayağı güzel bir oyun. Bende zaten varmış. Crafting oyunu ya. Bayağı güzel. Stardew gibi. Bence bu da alınabilir bir oyun. Ben de almışım da oynamamışım. Stardew'a benziyor biraz. Bence güzel gibi ya. Yani. Yine bu yüzden oynuyorum zaten.
Yani kasaba gibi bir yerdesiniz. Denenebilir bence. Yani bu alınmayacak bir oyun değil. Ne kadara düşmüş? 10 lira. Yani ben olsam Don't Starve Together'ı alırım. 20 liram olsa yani 8 lirasını ona veririm. Bu oyunu da ben PlayStation'da oynamıştım. Bayağı korkulu bir oyun yani, psikolojik gerilim gibi. 6 liraya düşmüş bu oyun, yani 5 lira çok uygun bu oyun için. Bence deneyin arkadaşlar. Güzel oyun yani. Kısa biraz ama bayağı güzel bir deneyim sunuyor. Outlast zaten oynamayan kalmamıştır. O da 5 liraya düşmüş. Yani artık oynamayan varsa alsın bence. Hellpoint. Bu da yeni çıkan bir oyun sanırım. Yani 30 Temmuz'da çıktı. Çok inmemiş gerçi de. Bu da Tiny Build'in. Tiny Build'in bayağı oyunları girmiş. Yani yayıncısı oldu oyunlar. Oynanış var mı? Bu da biraz korku gibi galiba ama. Ha, Souls-like'mış. Bu oyun iyi ya. Yeni çıkmış herhalde. Souls-like seviyorsanız arkadaşlar bence alınabilir ya. 40 lira. Biraz çok gibi geldi ama. Gerçi indie oyun da. Bir denenebilir ya. Puanı kaçmış? Puanı yazıyor mu? Ha, düşük. Yani bence bu, ben tercih etmem bu kadar parayı vermeyi bu oyuna. Geçiyorum. Bana sorarsanız bence Don't Starve Together alın da. Outlast'da ikisini alsanız 20 lira zaten. Bigfoot. Geçin. Killing Floor 2 de bayağı eski bir oyun. Ya bence eski yani. Bu PlayStation daha önceden çıkmadı. 2016'da. Gerçi çok da eski değilmiş ama 4. Bilmiyorum, FPS oynayanlar bilgisayarda bilmiyorum. Genelde Counter Strike, Global Offensive. Bu hikayeli mi ya? Zombi oyunu değil mi bu? Bence çok da tercih edilecek bir oyun değil. Bence parasını çok hak eden bir oyun da değil. Bence 16 lira bile çok gibi. Grim Dawn'u da duymuştum. Bu da 2006 oyunu. Sanırım RO değil mi? Aynen. Aksiyon RO. Bu da değişik bir oyun ya. Şeye benziyor. Divinity Original Sin tarzında görüntüsü. Oynanış videosuna bakalım.
I've never entrapped a being like this. You're the mortal vessel while it's bound.
Oynanış videosuna bak ama. Evet, biraz Divinity gibi. Eşli oyun da varmış. Değişik bir oyun aslında, denenebilir hani ama bilmiyorum. Yani 10 lira çok da değilmiş. Bu tarz oyunları seviyorsanız bence alabilirsiniz. Turn based herhalde yine. Aynen. Turn based oyunlar genelde arkadaşlarla daha iyi oluyor. Divinity Original. Bence bu alınabilir yani hani. Fiyatı da iyi. Kötü bir oyun da değil. Güzel yani, puanlar falan da yüksek. Ben Killing Floor alacağınıza bunu alın derim. Call of Cthulhu'ya pek aram yok. Arizona Sunshine. Bu da zombi oyunları. Şu zombi oyunlardan bıkmadım. Bu vampir oyunu 57 lira olacak bir oyun arkadaşlar. Kesinlikle bence vermeyin. Yani şu Dead Island, Don't Starve Together, Nightmares falan onların hepsini alsan şu oyun etme gerek yok yani. Onların hepsini alın daha iyi. Eğer oynamayı dersiniz. Bir de arkadaşınız varsa oynayacak. Don't Starve Together çok eğlenceli bir oyun mesela. Heh, bak bu oyun da alınabilir. Ben de alabilirim. Ben de yoktu. Şu virüs yaptınız. Hatta bakalım. Bu oyun hatta şeyini bile yapabilirim. Videosunu bile yapabilirim. Alıp. Multiplayer da varmış ha. Zaten bu oyun bir koronadan dolayı bayağı ünlendi.
Analysis.
Yayıncılar falan da oynuyordu bir ara.
Deceased had traveled in China before returning home 2 weeks ago.
Bence iyi oyun ya bu.
12. Quarantine. Unknown if had to be catastrophic organ failure.
Zevkli yani, değişik. Yani 10 liraya düşmüş. Ben bunu alırım büyük ihtimalle. <laughs>
Findings match reports coming out of.
Yani bu tarz böyle simülasyon falan seviyorsanız bence çok iyi bir oyun yani. Eğlenceli bayağı. Bildiğim multiplayer'ını bile yapmışlar ya.
I'm halting the autopsy in order to notify the authorities.
Çok ilginç ya. Bu da alınabilecek bir oyun bence arkadaşlar.
Request a full lockdown of this facility.
Yani çok fazla da konuşacak bir şey bulamadım. Subnautica, ha, bu da çok güzel. Çok da kötü ucuzlamamış. İyi yani, %30. 30 lirayı hak eder bu oyun ya. İzlemiştim ben de, bayağı zevkli bir oyun. Böyle araştırmalı falan. Su altında geçiyor zaten. Hatta biraz bakalım videosu. Bunu da oynayabilirim ya. Deneyebilirim yani.
Çok güzel ya. Çok acayip değişik şeyler oluyor.
With one directive: to keep you alive.
Oha! Oğlum tam benim sevdiğim tarz oyunlar ya.
Scans indicate this location supports a diverse and healthy ecosystem. Utilizing alien resources is a proven survival strategy.
Ama suyun altında geçiyor hep. Belki sıkabilir mi sonra bilmiyorum.
Explore, study, on unusual phenomena.
Araştırıyorsunuz falan. Aynen. Şeyi geliştiriyorsunuz. Gemiyi. Yani su gemisini. <laughs> Su altı gemisini. Bayağı eğlenceli bir oyun ama ya. Bence yani 30 lira günümüz şartlarına göre bu oyun 30 lira normal ya.
We shouldn't have gone so deep.
Ha bilmiyorum, Game Pass'te falan varsa hiç para vermeyin ya. Yani Game Pass çıktıktan sonra Steam'den oyun almak çok mantıklı mı? Emin. Bu Subnautica var diye biliyorum. Şimdi Steam'i de çamur atmayalım da yani. Dying Light. Dying Light zaten iyi oyun. Bilmiyorum, ben sevemedim Dying Light'ı. Böyle gösteriyorlar. Güzel oyun aslında da bilmiyorum, benim pek tarzım gibi. Yoksa oyun kötü demiyorum yani. Oyun zaten güzel bir oyun. Zombi oyunlarını pek sıcak bakmıyorum ya. Bir Left 4 Dead 2 oynuyordum arkadaşlar. Yani. Bu da arkadaşlarla oynanan güzel bir oyun. Saklambaç gibi bir şey yani. Zaten yayınlarını falan izlemişsiniz. Dusk nasıl bir oyun? Retro. Fena değil. Doom gibi. Boomer arkadaşlar varsa. <laughs> Efsane. Oo, çok zevkli ya. Bence bu bizim kafadaki arkadaşlara uygun ya. 90'lar kafası tam. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi be. Heretic diye bir oyun vardı arkadaşlar. Baya 5-6 yaşındayken oynamıştım. <laughs> Hatta ilkokuldaydım. Abartı olmasın da. Ona benziyor. Heretic'e benziyor. Biraz yaşı büyük arkadaşlar bilir Heretic'i. Bayağı ses var ya, bu ne? Kapatalım. Bayağı kafa göz girdiğiniz, dümdüz ilerlediğiniz bir FPS oyunu yani. Tam eski kafa. Ne kadarmış? Ha, fiyat çok ya. Yani bilmiyorum, bu fiyata sanmıyorum ya. Bu ne?
Yeni çıkanlar. 2019. Yani baktım arkadaşlar, çok da böyle acayip bir indirim yok ya. Bu Vampire Masquerade'in eski oyunu. Bu da iyi bir oyun diyor. Ama yani 2007'de çıkan bir oyuna 25 lira verir misin? Frostpunk bana DLC'sini önermiş. Ben de Frostpunk vardı ama. Don't Starve Hamlet de ucuzlamış. Don't Starve'ın son paketi. Çok da ucuzlamamış zaten 15 lira. Yani bilmiyorum. Şeker mi şaka mı? Bence şaka gibi. Hiçbir doğru düzgün bir indirim yok. Ben mi göremiyorum? Bana mı göstermiyor? Bakalım arkadaşlar şu özel. He, bu da yeni popüler olan bir oyun zaten biliyorum. Korku çevrimiçi hayatta kalma oyunu yani. Bunu ben izlemiştim, hiçbir şey anlamamıştım.
I've arrived at the location.
All right, be careful, and let me know as
Psikolojik gerilim. Tek oyunculuk mu varmış bu? Genelde çok oyunculu oynuyorlar. Oyunculu.
Okay, I've checked the water.
Bayağı gerilimli bir oyun bu ya. Biraz izlemiş. Bu tarz oyunları seviyorsanız arkadaşlar, bir de yeni oyun yani. Bence %10 kötü bir indirim değil yani.
Can you give me a sign?
23 liradan inmiş gerçi de. Belki biraz daha bekleyip hani bir diğer indirimleri bekleyebilirsiniz.
Got a reading on the spirit box.
All right, it looks like we're dealing with a spirit.
Hani istiyorsanız bu oyun. %10 çok da iyi bir indirim değil. Ha, Hades. Zaten bunu konuşacağım. Bu oyun kesinlikle alınması gereken bir oyun arkadaşlar. Yani %20'ymiş. Ben bunu kesin alırım zaten.
Where
Hatta bunu ben YouTube'a çekmeyi düşünüyordum.
do you think you...
Bu bence kaçırılmayacak bir fırsat ya. Bir de bu oyun çok iyi bir oyun. Şu anki en iyi indie oyunlardan biri. Hatta en iyisi olabilir. Bu oyun kaçmaz ya. Yani 32 liraya düşmüş 40 liradan. Bence 32 lirayı sonuna kadar hak eden bir oyun ya. Ben de oynamadım da yani izlediğim kadarıyla çok iyi bir oyun ya. Yani roguelike türünde en iyi oyunlardan olabilir bu ileride.
Time for the main event.
Yani bilmiyorum. Çok zevkli ya yani.
Stupid boy. I told you nobody gets a... War.
Fine. Then go get out.
Yani çok iyi oyun ya. Yani roguelike mantığı zaten. Silahlar falan geliştirmeler var. Pan falan bir şeyler yapıyordun da. Ya oyunu tam bilmiyorum ama ya izlediğim kadarıyla çok iyi oyun yani. Ne yapıyor şu an?
I'm home. Well,
Ya belki şey rahatsız edebilir, hani normal
Death is your only family. Death and I.
3D gözle izlemiyorsunuz. Üstten oynanıyor ya, belki o rahatsız eder ama bence çok rahatsız etmez. Bu oyunun kalitesi onu kapatır yani. Zaten bu tarz oyunu sevenler de çok artık.
Stupid boy, you shall never reach the surface.
Eski şey gibi işte.
You'll have a better home where you belong, here on Olympus.
Diablo mantığında, Diablo 2 gibi falan.
And to help you on your journey, have my
The Olympians shall make powerful allies.
You can turn back, or I can send you home the painful way. What'll it be?
I'll have to go with the painful way.
Bayağı iyi ya. Bossları zaten efsane ya. Bosslar var ya, efsane ya.
That was for last time.
Bu alınır ya. Bunu öneriyorum arkadaşlar. Bir numarada bu var yani. Neredeyse. Kesinlikle yani. Red Dead Redemption da çok pahalı şu an ya. Yani kaç yıllık oyun bu ya? 2 yıl oldu yani. Biraz el insaf yani. Neredeyse 2 yıl olmuş yani. Ya bu kadar paranız varsa arkadaşlar bilmiyorum yani. Sekiro da çok pahalı şu an. Zaten oyunlar çok pahalı yani. Hani bu video çekiyoruz da çoğu arkadaş bu 3 oyun mesela alabilir mi? Yani 100 lira mı Doom Eternal gibi bir oyuna verir miyim? Ya kötü oyun değil, hani kötülüğünden demiyorum. Bir oyun 100 lirayı hak ediyor mu? Bence en fazla hak ettiği 100 lira. Mesela şu oyun 100 lira olsa alın derim yani. 200 lira kimse veremez abi. Ya Rainbow Six. Benim pek FPS ile aram olmadı. Yani arkadaşlar. Ama bunun şey diyorlar. Bu ilk paketini kesinlikle almayın. Alacaksanız bu bir 100 paketi var, onu alın diyor. Yani bu oyunları beceremediğim <laughs> için ben pek öneride bulunmam da saçma olur ama. Ya şunu diyorlar işte, şu Deluxe Edition mı diyorlardı, onu alın falan. Başlangıç bir şey yaramaz diyorlar. Neyse.
Far Cry 5 de iyi oyun ama 53 yani kaç yıl oldu? 2 yıl olmuş. 2 yıllık oyun 50 lira yine normal ya artık. Yani güzel bir oyun. 3A bir oyun yani. 3A bir oyun 50 lira alabiliyorsun. O açıdan iyi olmuş. %80 bayağı indirmişler yani. Şu 3A oyunların en iyi indirime sahip olanı bu. Yani alacaksanız Far Cry 5 alınabilir. Kötü bir oyun da değil. Ne kadar kötü olabilir ya. Far Cry. Her zamanki Far Cry. Euro Truck Simulator zaten herkeste var. Ben bu oyun tarzını sevmediğim için yine almadım da bu arkadaş da vardır. Hearts of Iron da çok Türkiye'de sevilen bir oyun. Yayıncılar sayesinde falan. Bunu da geçtim. Bu da iyiymiş bence. Ben de belki düşünebilirim almayı. Yani bu oyunlara girmeyi düşünüyorum ama çok da beceremem diye <laughs> korkuyorum. Yani bilmiyorum. Çok da indirim göremedim arkadaşlar. Bu da böyle bir video oldu ama. Ya şu oyun bilmiyorum ya. Hiç ilgimi. Bak Outlast'ı oynadım. Outlast gerçekten unutamadığım bir oyun yani. Oynamadıysanız arkadaşlar 5 liraya yani alın oynayın bence. Korkmuyorsanız yani korkmam diyorsanız. Ya korkulacak bir oyun mu? Evet, korku yutuyor bazen ama çok eğlenceli bir korku yani. Ben oynarken çok eğlenmiştim. Bu neydi? He, bunu şey demiştim. Ha, Pacific. Bu da iyi oyun. Bu da arkadaşlar. Bunu da bayağı oynamışlardı ya bir ara. Modaydı yani de. Şu aralar pek oynanmıyor. Dead Rising de zombi oyun. Abi hep zombi oyunları indirimde bu şey özellikle yani tamam Cadılar Bayramı zombi uyuşuyor da yani başka oyunları değil. Sadece korku oyunlarında falan indirim yapmışlar yani. Ha, Forest. Ha, Forest. Heh bak arkadaşlar VR varsa bunu alın. Bende yok. Bu oyun bayağı iyiymiş ama ya. Bunu Türkiye'de kimse oynayamaz da gerçi. Yani durumu iyi değilse. VR lazım yani. VR kimde var ya? Ya zengin böyle yayıncı adam da vardır da. De yok abi yani. Dying Light. Ha bunu da görmüştüm. Bu da şey. Abi bu parayı hak etmez bu oyun.
Bunu da geç ya. Hiçbir şey yok arkadaşlar yani açıkçası videodan umutluydum. Ha, Code Vein. Bu da anime tarzı bir oyun. Bu da iyi bir oyun ya. Bu da iyi yani bence. Ya Japon oyunları zaten pahalı olduğu için yani 100 lira normal yani.
Peggy 16.
Bu anime tarzı bir oyun. Ama Metacritic puan 3. Bilmiyorum arkadaşlar, buna para verir misiniz? Buna para vereceğinize açın Genshin Impact oynayın. <laughs> Bedava yani o da. Telefonda bedava gerçi, bilmiyorum, Steam'de yok zaten. Ben PlayStation 4'te oynuyorum Genshin Impact'i, bilmiyorum. Gidiyor yani. Control pahalı bir oyun zaten. Yani Epic'teki indirimler daha uygun geliyor bana ya. Control mesela Epic'te bir oyun alıyordunuz 60 lira iniyordu falan yani. Ben olsam oradan alırdım zamanında. Şimdi alınmaz da. Yani önerebileceğim oyunlar kısaca arkadaşlar tekrar istersen. Don't Starve Together alabilirsin. Left 4 Dead zaten herkeste vardır herhalde artık, bunu geç yani. Başka ne alabilirsin? Ha bak bu da iyi. Gerçi bu da 3 yıl olmuş. 67 lira vermem ha. Evil Within. Ya zaten bana önerdiği onlar herhalde de. Ya öne çıkanlardan Nightmares alınabilir. Başka Killing Floor bilmiyorum. Zombi oyunu seviyorsanız çok iyi bir oyun mu onu da bilmiyorum. Ben şu oyunu almam mesela. Hellpoint, evet bu da iyiydi. Bu da Souls-like. He tamam, bunu göstermiştim değil mi? Aynen aynen. Souls-like seven arkadaşlar için belki alınabilir ama 40 lira çok gibi geldi bana ya. Bak arkadaşlar bunu da alabilirsiniz. Bu da Divinity Original Sin tarzı bir RPG oyunu. Güzel yani. Çok eski de sayılmaz. Hani bu tarz oyunları seviyorsanız bence alabilirsiniz. Ha evet, bu Graveyard Keeper da iyiydi. Önermiştim. Outlast'ı zaten önerdim. Yani önerdiğim oyunlar bunlar arkadaşlar. Don't Starve Together. Don't Starve Hamlet'in DLC'sini alabilirsiniz. Nightmares, Inside.
Grim Dawn. Bunları alabilirsiniz ama bilmiyorum. Dead Island da kötü bir oyun değil. Dead Island'ı ben de oynayacaktım bir ara. Hatta bende bir versiyonu vardı bunun sanki. Allah Allah. Yok mu? Çok aşırı da iyi değil. Vasat. Yani oynanabilir bir oyun bence. Belki ben de almayı düşünebilirim. 2016'da çıktı. Hikayesi falan iyi bir oyun galiba ya. Açık dünyaymış. Ha, bunu da önerebilirim arkadaşlar. Bence yani çoğu oyuna göre iyi gibi gözüküyor, bilmiyorum.
PEGI 18.
The worst bloody holiday ever.
Yani zombi oyunlarını pek
I woke up one morning to discover that the goddamn
tercih etmiyorum ama bu daha iyi gibi geldi bana. Bilmiyorum. Bana mı öyle geldi? Puanı yazmıyor.
The rumor is they're trying to weaponize this plague for use as
Da Left 4 Dead gibi de.
PEGI 18.
Ya bilmiyorum yani diğer oyunlara göre yine fiyatı uygunmuş bence.
PEGI 18.
Ha bu da şey. Outlast tarzı. Çok gerilimli bu ama ya. Bir kere izlemiştim, biri yayında oynuyordu da. Bayağı Yusuf Yusuf oluyorsunuz yani. He, Subnautica'yı da önerdim, evet. Bu da ben bile almayı düşünebilirim bunu yani. He, Plague Inc de var tabii. O da virüs yaydığınız oyun işte. Onu da göstermiştim. Böyle arkadaşlar, bu da böyle bir video oldu. Bence güzel oldu yani. Baktık bir indirimler ama çok böyle aşırı büyük bir indirim yok. Şu eski bir oyun olmasına rağmen yani bir %80 inebilir mesela. Bu güzel bir oyun. Ben önerilenleri de çok görüyordum. Hatta istek listeme falan da aldım da bilmiyorum. Ben alırım belki ama bilmiyorum, böyle durumu çok iyi olmayan arkadaşlar var. Hani 10 liraya falan anca oyun alabilen arkadaşlar var. Bilmiyorum. 2007 oyununa 24 lira verirler. Ama kötü oyun değil kesinlikle. Hani paranız varsa alabilirsiniz ama eski de biraz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu tarz videolar devam edecek yine. İsterseniz devam ederim yani. Yine bakayım hani Let's Play videolarında bahsedelim hani şu oyunu indirim. Böyle bir indirim gözden kaçmıştı. Gerçi bana özel olanlara baktık genelde ama bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere.